on iki yıldır bu Hacı Bektaş törenleri Karma Resim, Heykel, Seramik ve Fotoğraf sergisinin organizasyonunu üstleniyorum. Aslen Hacı Bektaşlıyım. Hacettepe resim mezunuyum.
Hı hı.
Bugüne kadar üç yüz altmışın üzerinde sanatçı ağırladık. Bu yılda bayağı bir yoğunluk oluştu. kırk sanatçı katılıyor. Geçen yıl otuz iki sanatçı vardı. Ressam, heykeltıraş, işte fotoğraf sanatçısı olmak üzere. E, kataloğumuzu da biz dört yıldır e, basıyoruz. Son iki yıldır da Türkçe İngilizce olarak basmaya çalışıyoruz. Çünkü Hacı Bektaş törenleri çok ilgi görüyor. E, yurt dışından, yurt içinden e, birçok e, il, ilçeden, e, ülkelerden e, izleyiciler geliyor. Törenlere katılıyor. Törenler zamanı tabii ki bizimki e, kültür sanat etkinliği içinde bu yıl elli birinci Ulusal, yirmi beşinci Uluslararası Hacı Bektaş Veli Anma ve Kültür Sanat Etkinlikleri kapsamı. Bu kapsamın içinde biz on iki yıldır böyle bir e, gelenekselleştirdik. Bir e, sergi yapıyoruz. E, türbenin karşısında kültür merkezi var. Onun içinde de galeri var. O da on iki yıldır benim sorumluluğumda. Sadece törenler zamanı böyle bir şey yapıyoruz. İşte on altı Ağustos'ta başlıyor. Sergimiz otuz bir Ağustos'a kadar sürüyor ama en yoğun üç gün. Bu yıl ilk defa olarak da beş tane sanatçı arkadaş olarak e, parkta e, sanat çalıştayı yapacağız. Resim üreteceğiz. Herkes kendi tarzında. Bunlardan bir tanesi açıklamam gerekirse e, e, B R D Başkanı, e, yani Birleşmiş Ressam ve Heykeltıraşlar Dernek Başkanı Mehmet Ali Doğan. E, Merzifon'dan bir ressam arkadaşımız var, Erhan Hökelek. Ondan sonra Güzün Arısoy var. Ayşegül Yarar var ve ben e, işte Işık Çuhacıoğlu var. Aslında Akdoğan Topaçlıoğlu e, hocamız da gelecekti fakat Çin'de bir program olduğu için iptal etmek zorunda kaldı.
Gelin.
Onun dışında e, sergiye eser veren kırk sanatçı var ve e, en fazla üçer eser alıyoruz. Aslında bu yıl galeri taştı eser konusunda. Nasıl sergileyeceğiz? E, tabii ben eserleri götürdüm, yerleştirmesini yaptım. Bir altı saatimi aldı. Birkaç tane de yardımcı, evet, ambalajdan çıkarıp e, yerleştirmesi.
Sadece yerleştirmesi, evet, altı saat.
Ama İster istemez galerinin ölçeklerine göre de e, eleme yapıyoruz. Yani her sanatçıdan bir iki eser olmak üzere boyutuna göre bir e, çalışma şeklinde sunuyoruz. Çünkü e, hiç kimseyi de küstürmek istemiyoruz. Ama tabii ki bu kadar kalabalık ve yoğun bir şeyde e, sorunlar çıkıyor. Üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Ekip olarak da tabii bana yardımcı olan arkadaşlar var. iki bin on ikide Yedi Rengin Işığı diye bir sanat oluşumu kurmuştum. O sanat oluşumunda bize destek veren sanatçı arkadaşlar var. İşte bu yıl katalog için örneğin Figen Aydoğmuş, hem kataloğun baskısında dört yıldır yardımcı olan benim e, akrabam.
Evet.
E, grafiker, e, Mersin Üniversitesi grafik tasarım mezunu.
Grafiker aynı zamanda.
Bir e, ajansta e, grafik tasarımcısı olarak e, çalışmakta. Onunla birlikte şey yapıyoruz. Onun dışında Leyla Bektaş var. E, Yedi Rengin Işığında. Bize e, metinlerde ve İngilizce çevirisinde Dilek Salmanlı var. E, Yeşim Polat diye bir arkadaşımız var. Grup e, gittikçe kalabalıklaşıyor. Tabii Şule Kalemköy var. Nil e, Ögget diye bir e, öğrencimiz var. Bunlar da ekstra e, destek veriyorlar. E, bu şekilde biz e, çalışmalarımızı kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Evet, şimdi ciddi boyutta tabii dört yaş değil. Hani e, babamın e, mesleği ve benimle ilgilenmesi sonucunda asker emeklisiydi. Rahmetli oldu geçen yıl. E, o beni oyalamak için, e, sağ olun, oyalamak için resme başlatmıştı. E, diğer kardeşlerim de, ablalarım da çok güzel resim yapar. E, hatta bu yıl bir tane ablamın da eserini sergiye aldım ilk defa.
Yani genlerinizde var herhalde yani. Bizim iç ailede, sülalede öyle bir şey yok ya.
Evet, evet. Evet, bizim sülalede var.
<laughs>
Mesela demin Dilek Salmanlı diye adını e, zikrettiğim e, e, arkadaşımız aslında benim e, teyzemin kızı. O da hem hukuk mezunu hem de resimle ilgileniyor ve e, onun da tasarımları var. Şimdi e, şöyle bir şey. Tabii dört yaşında başladık ama e, bilinçli olarak hep e, ilkokuldan, e, ortaokul, liseden sonra hep hocalarım beni destekledi. Ben Aydınlık Evler Lisesi mezunuyum. Orada da üç yıl resim başkanlığı yaptım.
Hı.
İşte Yılmaz Erdoğan'la birlikte okuduk aynı dönem.
Öyle mi?
Evet, e, daha sonra e, Hacettepe resmi kazandım ben dereceli. iki bin sekiz yüz seksen kişi arasından. İlk on üçe girdim. O zaman beş bölümü altmış yedi sanatçı alınmıştı. Daha sonra tabii e, sanat eğitimi aldık dört yıl iyi hocalardan. Ondan sonra da e, askerlik falan derken serbest meslek olarak yıllardır işte değişik kurum ve kuruluşlarda resim eğitmenliği yapmaktayım. E, eğer bir şeyi yoksa şu anda söyleyebilirim ikiye.
Tabii, tabii.
Bunlardan bir tanesi Türk Patent Enstitüsü. E, Türk Patent'te ben e, resim eğitmenliği yapmaktayım altı yıldır.
Artı bilirkişilik yapmaktayız. Kızılay'da Atlas Sanat Evi diye bir e, yerde de kurs hocalığı yapmaktayım. Yine çocuk, hobi ve üniversite öğrencileri yetiştirmekteyiz. Tabi bugüne kadar iki yüzün üstünde üniversite öğrenci hazırladım. Onun dışında yirmi bir kişisel sergi açtım. altmış beş tane karma var. Bunlardan yurt dışı, yurt içi olmak üzere dört tane müzeye, bunlardan iki tanesi yabancı ülke olmak üzere müzelere eserlerim girdi. otuz sekiz tane teşekkür belgesi aldım. Onun dışında yirmi bir kişisel sergi açtım. altmış beş tane karma var. Bunlardan yurt dışı, yurt içi olmak üzere dört tane müzeye, bunlardan iki tanesi yabancı ülke olmak üzere müzelere eserlerim girdi. otuz sekiz tane teşekkür belgesi aldım. on altı tane plaketim var bunun dışında. Türkiye'yi temsilen de iki bin dokuzda Kirçova Sanat Kolonisi'ne davetli olarak gittim. yirmi üç sanatçı profesörlerle benim e, icat ettiğim bir teknik var. Sarkıt adını verdiğim bir teknik. E, özel bir spatula icat etmiştim. Onun, onun aracılığıyla gittik, bir sergi yaptık. E, karma e, çalıştayda bulunduk. iki bin onda da Prizren'de kişisel sergi. Kültür Bakanlığı destekledi. Bir kişisel sergi yaptık Gazi Mehmet Paşa Hamamı'nda. Çok ilgi gördü. Orada da sizin gibi ilgi gösteren işte Mehmetçik Radyosu vardı. Orada konuk olduk. Oranın gazete televizyonunda çıktık. Ee, güzel bir çalışmaydı. Yani kısaca e, hayat öyküm böyle diyeyim. Ekstra e, Türkiye'de ilk Anadolu Medeniyetler Müzesi'ne çocuk kitabı yapan kişiyim. Senden önce Anadolu projesinde yer aldım. Onu da Kültür Bakanı açılışını yapmıştı Ertuğrul Günay. Böyle bu tür ilklere imza atmaya çalışıyoruz.
Evet. Yani aslında e, şu an tabii dinleyicilerimiz göremiyorlar ama daha gençsiniz yani o kadar, ama buna bu yaşama kırk yedi diyelim, hani otuz kırk yıla çok çok şey sığdırmışsınız.
kırk yedi, kırk yedi yaş.
Yani daha da umarız e, daha büyük eserlerde e, mutlaka vereceksiniz.
İnşallah.
Ama aslında e, gerçekten e, Hacı Bektaş Veli Anma ve Kültür Sanat Etkinlikleri e, kapsamında bence sanatsal anlamda çok şey kattığını buradan söyleyeyim. Zaten o yüzden de konuk etmek istedik e, sizi. E, ve tabii on ikinci Ulusal ve Uluslararası Karma Resim, Heykel, Seramik ve Fotoğraf Sergisi de hepsi iç içe olacak zaten, değil mi?
Evet, aynı aynı yok, aynı galeride e, birlikte sergileniyor.
Aynı yerde. Ayrı ayrı, ayrı ayrı şeyde değil.
Heykeller için standlar var. Onu daha önceki belediye başkanı e, yaptırmıştı sağ olsun.
Hı hı.
E, tabii galerinin küçük bir kasabada ve senede bir sefer Hacı Bektaş'ı, e, Hacı Bektaş Veli'yi anma törenlerinde Böyle bir etkinlik yapıldığında her zaman aksaklıklar, eksiklikler olacak ama bu zamanla tamamlanacaktır. Bir de insanların e, iyi niyetiyle bu eksikler görmezden gelinir. Tabii ki biz eksiklerimizi biliyoruz ama şu var, ortak bir çabayla güzel bir şeyler yapma e, telaşındayız. Bu yıl e, kırk tane sanatçı katılıyor dedim. Bunların arasında tabii ki alaylı akademisyen, amatörler de var ama benim tek yani yabancı sanatçılar da var bu arada. Hiçbir zaman cinsiyet, ırk ayrımı yapmadığım gibi statü ayrımı da yapmamaktayım. Hacı Bektaş Veli gibi. Bunların arasında örneğin Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu da bir tane tablo verecek ilk defa.
Ya onun ressam yönü var mı yani?
Evet.
Onu, evet.
Fotoğraf ve fotoğraf çekiyordu, onları biliyordum. Resimle de uğraşıyormuş ama iddialı değil tabii ki.
Evet, ilginç.
Ama ben rica edince eser verme şeyinde bulundu.
Evet.
Şimdi Metin Feyzioğlu da son iki yıldır Hacı Bektaş törenlerinde sergimizi açıyor, bulunuyor. İşte her yıl bir heyet açıyor. Daha öncelerinde Ertuğrul Günay açtı, işte İlhan Selçuk gibi, ondan sonra Talat Alman gibi, Velbert Belediye Başkanı gibi Almanya'dan böyle değişik kesimlerden. Ondan sonra meclisten milletvekillerinin de bakanların da açtığı zamanlar oldu. Bunların hepsini yaşadık.
Evet.
Güzel bir çalışma olacak. Yabancı sanatçıların adını sayacak olursam bunlardan üçü Makedon, bir tanesi Profesör Reşat Ahmedi, Bilgayip Koçista, Yakup Hayro. Diğeri de e, Güney e, Azerbaycanlı Cevat Bezergenli diye bir arkadaş. Bu da heykeltıraş.
Oradan, evet.
Yani onun dışında çok isim var saymam gereken. Evet, aslında bunları anlatacak olursak çok zaman alır ama e, törenlerle ilgili bahsedeyim.
Evet.
Genel olarak e, olacak paneller var kültür merkezinin içinde. Belediyenin bahçesinde e, ünlü ve yerel sanatçılardan e, konserler olacak. E, türbenin içinde ve belirli yerlerde e, Kültür Bakanlığı'na bağlı sema ekibi gösteri yapacak. E, onun dışında galeride e, sergimiz var. Ekstra e, Karikatürcüler Derneği ve grubu geliyor. O dışarıda onlar da karikatür çalışmaları yapacaklar ve sergileme yapacaklar.
Hmm.
Böyle bir e, farklı bir durum da var.
Anında çizip orada öyle bir şeyler.
Evet, evet. Daha önce Turan Selçuk'un da bizim sergi açtığımız galeride bir kişisel sergisi olmuştu rahmetli ölmeden önce. E, bunun dışında e, söyleyecek şey, projelerimiz çok ama ben e, gönül borcu olarak on iki yıldır Hacı Bektaşlı olarak e, Böyle bir karma sergi e, düzenliyorum. Bu organizasyonda bulunuyorum. Bütün e, bana yardımda bulunan, eser veren e, gönül dostlarına, izleyicilere e, teşekkür ediyorum e, sizin kanalınızla. Ayrıyeten hani birkaç tane sanatçı adı sayayım ki e, bunlar şey olmasın.
Tabii tabii.
E, işte Zeynep Dalkılıç var, Metin Feyzioğlu var, Mehmet Ali Doğan var, Akdoğan Topaçlıoğlu var, Erhan Ökelek var, Güzün Arısoy, İbrahim Akıncı, Işık Çuhacıoğlu, Figen Aydoğmuş, Emel Gülçin Ülker, A. Cevat Uğraş, Dilek Salmanlı, Bilge Alp Koçhisar, Reşat Ahmedi, Yakup Hayro, Dönsel Akalın, Hülya Yücel, Emine Lil Ö- Nö- Öğet, Şule Kalemköy, Murat Polat, Betül Öztürk, Ayşen Bayer, Birsen Şimşek Kökver, Fatma Nazan Özsaka, Demet Adalı, Zeynep Göçer, Müberra Karamanoğlu, Serkan İleri, Canan Atıcı, Sevilay Yaşar, Gülay Delikanlıoğlu, Samiye Kahraman, Işın Çuhacıoğlu, Asım Yücesoy, bu seksen küsur yaşında değerli bir sanatçı hocamız.
Hmm.
Lale Avcıdırlar, Süleyman Karakul, Gizem Nuray Öztürk, Hadika Yalçın, Emine İlkutlu İzdar, Cevat Bezergenli. Yani kırk sanatçıyı saydım aşağı yukarı.
Evet. kırk sanatçıyla
Eksik varsa da kusura bakmasınlar şimdiki elimdeki listede. Ee, Asım Yücesoy dedim. Asım Yücesoy Picasso'yla fotoğrafları olan, tanışıklığı olan, aynı zamanda besteleri olan aileden, e, sülaleden sanatçı bir kuşak. E, şanslı bir kuşak.
o evet.
E, Asım hocamızın da eserleri var. Onun dışındaki tabii bütün yine e, değerli e, sanata gönül vermiş arkadaşlarımız var. E, hepsine bunlara Ayşegül Yarar var. E, onu da unutmayalım. E, teşekkür ediyorum buradan katkıda bulunanlara.
E, ve tabii bu sergi e, hangi tarihler arasında tam olarak?
on altısında tam açılış var. otuz bir Ağustos'a kadar sürüyor ama üç gün çok yoğun oluyor törenler nedeniyle.
Hı.
Ama biz e, ayın on dördünde e, oradayız. on beşi gibi de parkta resim çalıştayımız başlıyor. üç dört günde biz e, orada resim üretip e, gelen ziyaretçilere e, izletme fırsatı bulacağız beş sanatçı olarak. Yani bir resim nasıl üretilir, nasıl teknikler ilerler, bunları görebilirler.
Ha, orada da onu da izleyebilecekler, izleyebilecekler diyelim.
Evet, evet. Böyle bir şey yapmaya çalışıyoruz ama tabii ki bu kadar kalabalık ve e, şeyde nasıl bir durum oluşacak biz de hayal edemiyoruz.
Çünkü şenlikler içinde gelenler var.
<laughs> Evet.
Ee, benim tabii ben iki yüz senedir gitmiyorum ama önceden epey de bir e, artık ne diyelim izdiham oluyordu.
Evet, evet, çok kalabalık.
Kalabalıklar, şeyler, karışıklıklar çok oluyor tabii yani.
Aslında ben bu projelerin ilk başından itibaren resim çalıştayı ve e, heykel çalıştayı her zaman düşündüm ama bir türlü fırsat oluşmadı.
Hmm.
Buradan da sizin aracılığınızla söyleyeyim. Belki önümüzdeki yıllarda parklarda ve üniversitenin bahçesinde ya da belirli alanlarda e, mermer, heykel e, çalışmaları olabilir. Törenlerden önce başlayıp daha sonra törenlerde bitmek kaydıyla böyle bir şeyler de düşünüyoruz projeler anlamında.
Olabilir.
Evet, süremiz doldu tabii ki. Ee, o yüzden tabii yarım saatlik bir süre yetmiyor yani.
Evet.
Bir de e, sohbeti de çok hoş tabii yani e, ressam e, arkadaşımızın Işık Çuhacıoğlu'nun. E, önce çok teşekkür ediyorum size konuk olduğunuz için. E, ve tüm dostları da Hacı Bektaş e, Veli Anma ve Kültür Sanat Etkinliklerine gidiyorsanız e, on altı otuz bir Ağustos arasında e, mutlaka bu sergiyi de görün diyoruz.
Evet.
Yani sırf resim sergisi de değil, karma bir sergi, e, heykel, seramik, e, fotoğraf hepsini içeriyor. Çok değerli sanatçılar ve siz de kataloglardan, eski kataloglardan gördüğüm kadarıyla büyük de emek veriyorsunuz. E, ve mutlaka bu eserleri görün e, ve bu sanata siz de e, sevgili dostlar katkıda bulunun diyoruz.
Ben de hepinize e, İmaj Radyo aracılığıyla teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun bana zaman ayırdığınız için.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Tüm e, bu sergiye emeği geçenlere de sizin adınıza teşekkür ediyoruz.
İzleyicileri bekliyoruz. Evet. Ben de teşekkür ediyorum.
Evet, e, ressam konuğumuz Işık Çuhacıoğlu konuğumuzdu sevgili dostlar.